Herkese selamlar. Yeni video tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videoda bedava Live For Speed S3 lisansı nasıl kullanabiliriz? S3 modları nasıl kullanabiliriz? Bugün bundan bahsedeceğim. Uzun zamandır aranan bir içerikti. Bedava S3 lisansı çok aranıyordu. İnsanlar modları nasıl sürebiliriz bunu araştırıyordu. Bugün bu sorunun üstesinden geleceğiz ve tek kişilikte artık herkes S3 lisans modlarını kullanabilecek. Motorları, kamyonları, otobüsleri, her şeyi kullanabileceksiniz. Fakat sadece tek kişilikte çalışıyor. Demo sürümünde çalışıyor. Çok kişilikte çalışmıyor. Ama olsun. Gene de modları kullanabileceksiniz. Sıkıntı yok. Öncelikle açıklama kısmında iki tane link vereceğim. Bir tanesi araç modlarının bulunduğu klasörün linki, bir tanesi ise kullanacağımız programın linki. Öncelikle mod klasörünün açıyoruz. Daha sonrasından içinden çıkan mods klasörünü Live for Speed'in ana dosya konumunun içerisine sürükleyip bırakıyoruz. Bunun içerisinde kullanacağımız araç modlarının hepsi bunun içerisinde. Bir dünya araç modu var. Olmayanlar da var. Olmayanları Live for Speed'in kendi internet sitesinden indirip mods dosyasının içerisine atabilirsiniz. Daha sonrasında mods klasörünün içine giriyoruz. Burada araçların isimleri ve klasörleri var. Programımızı açalım. Şöyle WinRAR'ı kapatayım. Programımızı açalım. Tek kişiliğe giriyoruz. Yürü dedim. Daha sonrasında pite geldim. XRG'yi seçiyoruz. Başka bir araç seçmeyin. Daha sonrasında programda sağ altta Official Mods var. Buna basıyoruz ve buraya aracın adını yazmamız gerekiyor. Şu klasörlerden rastgele bir araç seçelim. Bunun ismini kopyaladım. Ve buraya yapıştırıyorum. Daha sonra apply diyorum. Ve araç gördüğünüz gibi buraya değişti. Tamam dedikten sonra sıkıntısız bir şekilde bütün araçları bu şekilde kullanabiliyorum. Farklı bir araç deneyelim. Mesela çok sorulan motorlar var. Motorlardan deneyelim bir tane. Şöyle bulabilirsek. Motorlardan. Mesela şu Reaper motorunu deneyelim. Motor çok istekli bir şekilde insanlar istiyor. Motor gelmedi. XRG'yi tekrar seçtik. Bir daha dedim. Evet, motor şu anda geldi. Tabii ki bu motora biraz görüş ayarları yapmak gerekiyor vesaire. Yani gördüğünüz gibi sıkıntısız bir şekilde bütün modları kullanabiliyoruz.
Yani bu bütün araçlar için geçerli. İstediğiniz her aracı mod klasörünün içerisine atıp buraya ismini girip apply dediğiniz an geliyor abi. Buraya geliyor yani bütün modlar geliyor. Sıkıntısız geliyor. Gelmedi mi? Az önceki boşluğa mı düştü? Otomobile bas abi. XRT tekrar bas. Bir daha adını gir. Apply'de gelir ya. Başka araç deneyelim. Bak gene gelecek. Bak mesela bunu al. Tekrardan gel buraya. Yapıştır. Apply'de tak geldi abi. Başka motor. Bu kadar basit yani. Yapacağın başka hiçbir şey yok. Sadece dikkat etmen gerekenlerden bir tane şey şu. Online'da bunu deneme. Online'da kesinlikle çalışmaz. Bir de şöyle bir püf noktası var. Hemen onu da göstereceğim. Sürümünün 0.7E14 olması gerekiyor. Eğer sürümün bu değilse çalışmayacak. Ne yaparsan yap çalışmayacak. Kesinlikle Live for Speed'in 07E14 sürümünü kullanmalısın. Şimdilik bu kadar. Bedava şans herkese hayırlı olsun. Bütün araçları istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Kullanamadığınız, yapamadığınız araç veya herhangi bir sorun olursa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kesinlikle yardımcı olurum. Bu videoluk bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.